<clears throat> Selam arkadaşlar. Bugün sizlere Google Ads üzerinden YouTube'da nasıl videolarınızı öne çıkarabilecek reklamlar verebileceğinizi anlatacağım. Benim hali hazırda videolarım var. Yani şu anda bir tanesini çekmek üzereyim. Çekiyorum daha doğrusu. Bunu öne çıkartmak istiyorum diyelim. Nasıl yapacağım? Şimdi Google Ads'e geldim. Bakın daha önceden yapmış olduğumuz arama ağı, Search Ads kampanyamız ve görüntülü reklam ağı kampanyamız burada duruyor. Şimdi tekrar tüm kampanyalardan kampanyalar kısmına geliyorum. Artıya basıyorum ve yeni kampanya diyorum. Şimdi burada hedefler var. Hedefimiz ne olacak? Benim amacım videomu öne çıkarmak. Yani bir satış hedefim yok. Web sitem yok. Buraya insan çekmek gibi bir niyetim yok. Potansiyel müşteriye erişmek istemiyorum çünkü sattığım bir ürün yok. Ben marka bilinirliği ve erişim istiyorum. Olabildiğince fazla insana ulaşmanızı sağlar. Aralarındaki en ucuz maliyetli olan budur. Yani en çok bunu seçerek insanlara videonuzu izletebilirsiniz. Onu söyleyeyim. Sonra görüntülü reklam ağı mı, video mu diyor. Biz videoyu seçiyoruz. Atlanabilir yayın içi yapacağım. Bumper reklamlar 6 saniyeliktir. Atlanamayan yayın içi reklamlar 15 saniyeliktir. Ama ben bir videoyu öne çıkartacağım için atlanabilir yayın içini seçiyorum. Yani bu benim hali hazırda olan bir videom çünkü. Sonrasında kampanya adı YouTube Ads ve 1 diyeceğim. Teklif stratejisi 1000 gösterim başına maliyet. Bunu değiştirmeyeceğim. Sonra bütçe ve tarihler diyor. Burada isterseniz kampanya toplamı bütçesini girip tarihi belirleyip o bütçenin o tarihler arasında bitmesini sağlayabilirsiniz. Ya da günlük seçebilirsiniz. Ben günlük kontrol etmeyi daha çok seviyorum. 10 lira diyeceğim. Başlangıç tarihi belli. Bitiş tarihini seçmiyorum. Ben istediğim zaman girip durduracağım. Ama unutmaktan korkuyorsanız eğer, para harcamaktan korkuyorsanız buradan düzenle kısmından bitiş tarihini seçebilirsiniz. Ondan sonra konumlara geldik. Bu arada şunu da belirtmek isterim. Google Ads öğrenme aşamasında, yani bir reklamı yayınladıktan sonra belli bir süre öğrenme aşamasına girer. Bu da nedir? İşte alınan tıklamalara bakar, saatlere bakar, nasıl insanların size dönüş yaptığına bakar ve bu öğrenmeyi tamamladıktan sonra reklamlarınızın verimliliğini arttırmaya çalışır. Şimdi günlük bütçemize 10 lira giriyoruz ama belki biz günde 15 lirada harcayabiliriz, 20 lirada harcayabiliriz. Yani Google Ads kendisi harcayabilir. Siz de böyle harcamalarınız olursa korkmayın, endişelenmeyin. Bu normal bir şey ve bunu bilerek hareket edin. Yani buraya eğer 200 lira giriyorsanız bu o gün içinde 400 lira da olabilir. Sonra şaşırmayın yani. Ona göre belki biraz daha az başlarsınız. Çünkü öğrenme aşamasında, yani ilk zamanlarda 1,5 katına çıkması çok normaldir. Konumlar Türkiye. Ben Türkiye'yi seçeceğim. Eğer başka bir konum isterseniz dediğim gibi buradan yazabilirsiniz. Mesela İstanbul yazarsanız İstanbul'u hedeflersiniz. Hariç tutarsanız da İstanbul'da reklamlarınız gösterilmez.
Tamam. Diller, yani her dil olabilir, tüm diller olabilir. Bunu seçmeyeceğim. Çünkü dediğim gibi bir müşteri odaklı çalışmıyorum şu an. Sadece videomun izlenmesini istiyorum. Onun için çok da böyle dillerle falan uğraşmayacağım. Aşağıya iniyorum. Buraları bozmuyorum. Reklam grubu adı. Reklam grubu adımız ne olsun? Mesela tanıtım olsun. Tanıtım 1 olsun. Demografi, hedef kitle. Bunu şimdi burada seçebiliriz. Şimdi ben şöyle yapacağım. Göz ata geliyorum. Özel kitleleriniz yazıyor ya, buraya tıklıyorum. Şimdi bunlar benim daha önce oluşturduğum özel kitleler. Özel kitle seçeneğine basıyorum. Kitle adı. Diyeceğim ki Google Ads, mesela Search Ads için reklam vereceğim. Onun için Search Ads diyorum. Search Ads videomu, yani arama videoma reklam vereceğim. Onun için kitleyi daha iyi anlamak için, yani tekrar baktığımda kafam karışmasın diye Google Ads Search Ads kitlesi diyeyim. Search Ads bildiğiniz gibi arama demek. Arama reklamları demek aslında. Şimdi aşağıdaki terimlerden herhangi birini aramış olan kullanıcılar diye bir seçenek var. Buna basıyorum. Google arama terimleri ekleyin diyor. Bunun için Google'dan yardım alabiliriz. Şöyle yapabiliriz veya bunu da video bittikten sonra, yani kampanya oluşturduktan sonra göstereyim. Hatta hedef kitlenizi tekrar nasıl düzenleyebileceğinizi de göstermiş olurum. Daha iyi olur. Şimdi buraya tahmini bir şey yazalım. Mesela Google arama ağı reklamı diyelim. Veya bunları seçebiliriz bize önerdiklerini. Google Ads reklam verme, Google reklam verme, Google AdWords reklam, Google reklamları falan. Bunları birazdan arttıracağımız için şimdi çok karışmıyorum. Burada tahmin verdi haftalık gösterim sayısı ile ilgili. Tamam, kitleyi kaydet diyorum. Şimdi bunu tekrar düzenleyeceğiz. Devam ediyorum. Onu da öğrenmenizi istiyorum zaten. Anahtar kelimeyi burada seçmiyorum. Bunu hatırlarsanız Search Ads'te seçmiştik. Konular seçmiyorum. Yerleşimler seçmiyorum. Teklif verme. Evet, şimdi 1000 gösterim başına maliyet teklif vereceğim. Yani 1000 gösterim başına ödeyeceğim para. Buraya şu an yani ne gireceğimizi tam olarak kestiremediğimiz için bütçemizle aynı rakamda bir şey girebiliriz. Veya daha fazla da girebilirsiniz. Yani emin olun bütçeniz geçmeyeceksiniz zaten. 20 lira girdim.
Şimdi video reklamınızı oluşturun kısmına geldik. Videomuzun URL'ini buraya yapıştıracağız. Ben videoma geldim. URL'ini kopyaladım. Geldim ve yapıştırdım. Bu kadar basit. Şimdi bakın ne oldu? Şöyle bir ön izlemeyi burada görebilirsiniz. Nihai URL diyor. Nihai URL bu bizim web sitemizin olması gereken URL ama tekrar videomun URL'ini yapıştırabilirim. Harekete geçirici mesaj ne olabilir mesela? 10 şeyle kısıtlamalı. İzle olabilir mesela. Hemen izle olur mu? Sığdı mı sizce? Aynen, hemen izle sığdı. Başlık. Bunları siz doldurursunuz. Google Ads. Evet. Başlığa Search Ads diyebiliriz belki. Arama ağı. Search Ads diyelim. Siz kendinize uygun bir şekilde doldurursunuz. Ben şimdi örnek olması adına dolduruyorum. Burada masaüstü görünümü de var. Masaüstünde şu şekilde gözükecek. Mobilde bu şekilde gözükecek. Kanal banner'ımı kullanacağım. Reklam adımda, evet, reklam aslında hiç silmeseydik de olurdu. Reklam 1 gayet iyiymiş. Yaptık. Bu şekilde arkadaşlar kampanya oluştur diyorum. Evet arkadaşlar, kampanyamızı oluşturduk. YouTube Ads kampanyamız burada artık. Kampanyanızın onaylanması birkaç saati bulabilir. Onun için merak etmeyin. Ve mesela buraya günlük 10 liralık bir bütçe seçtik. Şimdi bütçelerle ilgili konuşmak istiyorum. Arkadaşlar Google Ads bütçenizi çok fazla yiyebilir. 1,5 katına kadar çıkabilir. Bunu tekrar edeyim daha doğrusu. Onun için kaldıramayacağınız bütçeleri hemen yazmayın. Yani günlük 400 lira yazarsanız günlük 800 lira da harcayabilir. Onun için siz birazcık temkinli başlayın. Öğrenme aşamasında dediğim gibi birazcık fazla bütçe harcayabilir. Onun dışında arkadaşlar, şimdi biz reklamımızı kime verdik? Bir audience, hedef kitle oluşturduk. Bazı anahtar kelimeler ekledik ve reklamımızı verdik. Şimdi tekrar bakalım arkadaşlar o anahtar kelimelerimize. Daha ilerini şuradan yapabilirsiniz. Araçlara gelin. Anahtar kelime planlayıcıya gelin. Yeni anahtar kelimeleri keşfedin deyin. Ve mesela buraya sizin eğer fikriniz farklıysa, örnek veriyorum sizin belki ürününüz farklıdır, içeriğiniz farklıdır, ulaşacağınız insanlar farklıdır. Mesela buraya şey diyebiliriz. Örneğin elektrikli Araba şarj ünitesi. Bu örneği daha önce vermiştim. Arkadaşlar Türkiye'yi seçtik. Dilde Türkçe bastık. Bakın buradan ne yapabilirsiniz? Şimdi bu ortalama aylık arama sayıları sizin kafanızı karıştırmasın. Bunlar buradaki buraya yazılan aramaların sonuçlarıdır. Ben size sadece tavsiye olması açısından, yani sizin ürününüzle alakalı başka anahtar kelimeleri bulabilmeniz açısından burayı gösteriyorum. Buradan şöyle seçersiniz istediklerinizi. Sonra bakın kopyalaya basıyorsunuz. Artık kopyalandı. 5 anahtar kelime panonuza kopyalandı diyor. Şimdi tekrar Google Ads'e geliyorum. Reklamın üzerine basıyorum. Hedef kitleler diyorum. Bakın hedef kitlemiz burada değil mi? Düzenleye basarsanız eğer hedef kitlenizi düzenleyebilirsiniz. Bu anahtar kelimeler hedef kitlenizin etkileşime girdiği anahtar kelimeler. Yani sizin hedef kitleniz bu anahtar kelimelerle herhangi bir Google platformunda etkileşime girmiş ve siz onlara reklam gösteriyorsunuz YouTube'da. Böyle düşünün. Buraya gelirseniz ve yapıştır derseniz bakın anahtar kelimelerinizin diğerleri de daha demin seçtiklerimize yapıştı. Buradan onları ekleyebilirsiniz ama tabii ki şu an benim diğer anahtar kelimelerimle çok alakası olduğu için çıkartıyorum ve kitleyi tekrar kaydet diyorum. Arkadaşlar bu şekilde. Peki hedef kitlelerimizi nereden görebiliriz? Tekrar onu da göstereyim. Yani bu kampanyadan bağımsız olarak bütün hedef kitlelerinizi görmek isterseniz araçlar kısmına gelirsiniz. Bakın kitle yöneticisine gelirsiniz. Sizin oluşturduğunuz hedef kitleler özel kitlelerdedir. Tıkladım. Bakın Google Ads Search Ads kitlesi. Bu daha demin oluşturduğumuz kitle. Tekrar düzenle derseniz buradan düzenleyebilirsiniz. Kullanımda olan hedef kitlemiz bu. Kullanımda olmayanlar da bu. Bu şekilde görebilirsiniz. Arkadaşlar teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.